Hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık versin. Bizleri sorarsanız da gayrı yaz geldi arkadaşlar. Yavaş yavaş ekilecek, dikilecek. Fuat buraları suluyor. Şöyle yeşillikleri, yeşilliklerini sıcağı görünce daha da büyüdü arkadaşlar. Daha da yeşerdi şöyle. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Vallahi bizler iyi, girip çıkıyor işte. Biraz sarımsak dikeceğim. Sarımsak aldıydık önceden, onda ben İstanbul'dayken Fuat birazcık dikmiş. Küçük bir şöyle kerdi yapmış. Söyleyince. Onu da hince kuveriyor. Yeniden onları dikeceğim. Kerdi yaptırıyorum. Bu da burayı suluyor da. Şöyle bir başlatalım bizim videoyu. Buralarda gayrı yavaş yavaş şurada azıcık daha dursun. Mart çıksın da arkadaşlar kaldıracak. Mecbur ekecek buraları. Buraya stiline ekmeyeceğim. Bir küçük kerdi şu yanda seraya ektim evvel koy. 3-4 gün oluyor bayağı. O gün de çekim yapamadık. Hasta vardı. Bizim ülke hastaydı. Yani çekim yapmadık o günde. Şu çiçek mi lan susamış?
Yalnız o.
Şu.
Öyle bir çiçek herhalde.
Böyle arkadaşlar. Ne bileyim. Bir yandan konuya komşuya veriyorum bitsin diye de. Daha da çok. Şu soğan ne iyi ya. Yıkayacağım, yapacak. Ispanaklar da çabuk büyüdü, bak hele.
Ne?
Sıcağı görünce ıspanaklar.
Ispanak mı? Ispanak yarı büyüdü baksana.
Tereler ne yapma, ilk tohum çıkarıyor. Sıcağı görünce daha fazla yeşerdi arkadaşlar. Şöyle bir sarımsak dikeceğim. Şöyle takipçilerim. Yonca da şeylerine dırmıkladı. Şuraya da bir kerde yapsın da. Şöyle bir sarımsağı dikeyim, ne öreyim. Soğan baş olsun, yine turşuya ne kullanılır. Yaz geldi arkadaşlar. Usul usul kımıldanacak, ne öreceğim. Yine yenecek, içilecek. Ömrümüz varsa yerik, içerik, yaparık turşuya filan. Şöyle sarımsak. Bir sürü daha dikeyim bari de telef olmasın.
Şuraya kenara bağlar budanacak. Gayrı işler yavaş yavaş açılıyor. Mart girdi. İşler açıldı. Allah'ım inşallah. İnşallah bir kötü günleri yaşatmaz bir daha. Allah'ım herkese iyilik, sağlık, sıhhat versin. Vallahi ne yapalım arkadaşlar, işte yavaş yavaş görülecek, inecek, içilecek. Ya ama dikeceğim şimdi. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, şöyle usul usul cıcık bille. Bilde geçmiyor. Bayağıdır yağmur yaş yok arkadaşlar. 5-10 gündür, 15 gündür mü oldu lan ta? Asrın felaketinde yağdıydı kar. Allah'ım o günleri bir daha yaşatmasın ya Rabbim inşallah. Her şeyi yoluna koysun. Buraya da birazcık biber ektim arkadaşlar. Orayı temizledim. Diyorum ya, ektiğim gün çekim yapmadım. Bizim ilk hastaydı, Rümeysa'nın kaynanası. Yoğun bakımdaydı. Kalp krizi geçirmiş. Önceden de bypass olduydu ama gene de yeniden tıkanmış damarları. 5-6 gündür de o hastaydı. Şimdi iyi oldu. Eve geldi, taburcu oldu. Anjiyo yaptılar. Damarının biri açılmış. Yani böyle arkadaşlar. Biraz rüzgar esiyor ama. Ne bu esen vat? Kabayıl mı? Başka mı? Kabayıl mı? İnşallah yağış gelir ondan. Şu kadar kerde oldu. Takipçilerim, bunu da düzeltsin dikeyim. Peki ben dırmıkladım, dırmıklayamadım. Soluk tıkandı bile benim hemen. Bu neci gördük mü koyunun işleri bitmez.
Bura var ya, konulu burada domuz başı getirir. Burada
Hastalara ne öreyim? Olursa olur, olmazsa olmaz. İşte yasa evde çürüdü gözümün önünde bari demeyeyim. Dikelim bakalım, olursa olur. Kadere 45.
Sarmısak konu pek sevmez.
Sevmez de ne öreyim? O yana da ortalık olur. Anca bura kenar. Şu tarafa çek. Ha, o yana çukur. Şu köşe çukur ha.
Vallahi takipçilerim elimi yoldu diyorum da. Azıcık iş gördüm mü geri şişiyor, ağrıyor. İnşallah ağrımaz bu yazda. İşi gücü görürken. Hatice de evlerin işini görüyor. Biz aşağılarda ben hayat ne süpürdüm, o da kahvaltımızı ne hazırlamış. Yedik geri indik. Evde adam olunca iyi. Dikelim 2 gün durunca bir yağmurlama koyuverelim. Toprak kuru ya. Yağmurlama diyorum. Dikelim 2 gün sonra bir çil şişsin yağmurlama koyuverelim. Ya değilse vermez. Toprak pek kuru bura. Hele de burada çiğnendiğinden iyice kuru burayı. 2 senedir karalı seriyordum buraya. Şöyle takipçileriyim dikiyorum. Şuna bak, sarımsaklar hep böyle kuvermiş. İki gün diye durdu mu kos alır. Dikeyim de olursa olur, olmazsa ne yapayım? Yine satın alır. Yapacak bir şey yok. Bir sürü almış durmuştuk. Gerçi dikerik diye aldık da ben o sırada da
Şöyle siyreklik de yetişsin.
İstanbul'a gidince kaldı. Ya üstüne de yeşil soğan neydi dikerik yetişmezse. 2 gün sonra sera daha biter. Buralardan inecek gayrı. Sera kalkar. Azıcık domates ekilecek de. Nereye eksem nereye? Daha azıcık daha durayım 2-3 gün diye. Böyle ekiyorum. Burada da epey otlanır herhalde. İki ayakta diktim. Dizlerim koptu. En iyisi otur. Toprağın içine. Bunlar 2 gün sonra çillenir bak. Zaten çilli.
Hatice süpürgeyi çıkardım. Süpürge aşağıdaymış.
Ne süpürgesi?
Şöyle.
Ne bileyim.
Merdivene koyduydum. Şimdi çıktım da. Herhal kalır burada tepede yer.
Hı.
Şu yanı kalır herhal.
Alanı dursun ya.
Alan başka bir şey domates eksen burası çok mutlanır ne bileyim. Şunu azıcık laylon çeksen.
Domatesler de benim yukarıda o süs biberini var ya. Hatay biberi. Acı. Onu getireyim ekeyim buraya, bu bize yeter. Yemek biberinin içine katan. Böyle bir kere de eksek.
Aman ince onun otunu kim alacak ya? Kerdiye ektin ot alınıp duruyor. Bir düşene kadar. Geri bir de sokup dikeceğim.
Bu yan.
Onu azıcık bir şeye ekeceğim.
Bu taraf otlanmaz ya.
Normal dikeceğim. Kerdiye ektin mi her gün ot bitiyor. Her gün ot bitiyor. Zaten benim elde harika. Ot alamıyor. Bak şunu bile dikerken ağrıyor. Bugün misafirimiz vardı arkadaşlar. Geri iptal oldu. İşte bu işleri bari görelim. Diktim ben şöyle. Şuraya da soğan diktim. Soğanla ne yiyecek vermiş. Çatıda. Baksana yeşilliğini hinciden yi. Takipçilerim. Şöyle de sarımsağımız oldu yeter. Öğlen de okundu bu arada. Namazını kılalım. Öğlen geçti anca bitirdik, daha toparladık. Daha Hatice yukarıda. O da anca temizliğini yaptı.
O hatta inekleri suluyordu.